Evet. Akşam serinliğinde gündüz geldik. Sularını vermiştik. Akşam da diğer yavrularımızı getirdik. Küçük Lady, Buggy. Evet, paşa inekleri gördü. Paşa Haymana karalarından biraz daha ön planda. Zeytin kızımız. Karabaş kemik. Lady. Buggy. Arkada diğer yavrularımız var. Sağ olsun bir arkadaşımız tavuk alacağım dedim. Birkaç tane. Onu duymuş. Bize tavuk hediye etti. Şöyle söyleyeyim, göstereyim. Altı tane tavuk almış gelmiş. Sağ olsun. Diğer yavrularımız da burada. Bunlar da iki aylık olacak arkadaşlar. Destek olan arkadaşlara teşekkür ederiz. Beğeni butonuna basar, bildirimleri açar, bizi takip eder. Etiketler tavsiye ederseniz memnun kalırız. İnşallah bin abone yakaladığımızda Kangal, Haymana Karası ya da buradaki yavrularımızdan bunların ait olan yavrulardan hediye edeceğiz arkadaşlar. Evet, Zeytin kızımızın. Şimdi hepsi aynı ilgiyi bekliyor. Sevgi dolu oldukları için hepsi de beni sev diye çağırıyor diyebiliriz. Herkese hayırlı akşamlar. Her şey gönlünüzce olsun.